Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber kıymalı patates yapacağım. Buyurun hep beraber yapalım. Canlarım, yemeğim için malzemeler. üç yüz gram kıyma kullanacağım. üç tane patates kullanacağım. iki tane yeşil sivri biber doğradım. iki tane orta boy soğan doğradım. bir yemek kaşığı biber salçası. bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. bir tatlı kaşığı pul biber. bir tatlı kaşığı tuz. Bir tane domatesim var, iki tane de yeşil biberim var. Şimdi yapımına geçelim. Canlarım, tavamı ocağa aldım. altı yemek kaşığı yağ ekliyorum. Önce kıymamı kavuracağım. Canlarım, önce kıymam suyunu bırakacak. Yavaş yavaş piştikçe suyunu çekecek. Biraz kavuracağım. Ondan sonra soğanını katacağım. Sonra biberini ekleyeceğim. En son baharatlarını ekleyeceğim. Evet, suyunu bırakmaya başladı. Ben fazla yağ eklemedim kıymam yağlı olduğu için. Tarifimi denerseniz kıymanızda fazla yağ yoksa yağını biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Kıymam suyunu bıraktı. Şimdi yavaş yavaş çekmeye başlayacak piştikçe. Kıymam suyunu çekti. Kendi yağı kaldı. Doğradığım soğanları ekliyorum iki adet. iki dakika böyle çevireceğim. Biberlerini ekleyeceğim. Evet, soğanlarım pişti biraz. Biberlerimi de ekledim.
Biraz biberleri öldüreceğim. Sonra baharatlarını ekleyeceğim. Evet, biberlerim de kavruldu. Biber salçamı ekliyorum. Bir yemek kaşığı. Baharatlarımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hepsini güzelce kavuracağım, karıştıracağım. Güzelce karıştırdım. Bir su bardağı da su ekleyeceğim üzerine. Bir su bardağı da su ekliyorum. Biraz kaynatıp kapatacağım. Patatesimin üstüne dökeceğim sosu. Kaynamasını bekleyeceğim. Evet, kıymam da hazır. Ocağımı kapatıyorum. Diğer aşamaya geçiyorum. Canlarım, yemeğim için böyle bir fırın kabı kullanacağım. Önce patateslerimi döküyorum. Doğradım. Evet, yerleştirdim. Hazırladım. Kıymalı sosu döküyorum. Evet, her tarafına eşit bir şekilde yayacağım kıymamı. Çok da güzel oldu. Canlarım, göstereyim. Harika oldu. Domateslerimi dizeceğim. Evet, biberlerimi, iki tane biberimi ikiye böldüm ben. Evet, bitti. Yakından göstereyim. Çok da güzel oldu. Üzerine alüminyum folyo ile kapatacağım fırına katmak için.
Evet, kapattım. Önceden ısıttım. iki yüz otuz dereceli fırınımda otuz dakika pişireceğim. Ama yirmi dakika geçtikten sonra üzerindeki alüminyum folyoyu alacağım. on dakikada üzeri kızarması için pişireceğim. Canlarım yirmi dakika geçti. Yemeğimin üstündeki alüminyum folyoyu alacağım şimdi. Ondan sonra on dakika daha pişireceğim. Evet canlarım, alüminyum folyoyu aldım. Üzerinin biraz daha kızarması için on dakika böyle pişireceğim. Ondan sonra kapatacağım fırınımı. Canlarım yemeğim pişti. Çok da güzel oldu. Evet, katayım tabağıma. Çok da güzel oldu, mis gibi, harika. Şöyle patatesimiz pamuk gibi yumuşacık. Mis gibi kokuyor. Evet canlarım, inşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanlar şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.